Merhaba dostlar, bugün Çukur'un 4. sezon 21. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Bunların üzerine biraz konuşacağız. Kısa bir video olacak. Hemen başlıyoruz. İlk fotoğrafımız Aliço ve Emmi ile alakalı. Aliço ve Emmi'nin bu fotoğrafta gördüğümüz gibi ikisinin de kurtulduğunu varsayıyoruz burada. İkisi de olan olaylardan kurtulmuşlar. Emmi'nin gözlerindeki bakışlardan anlayacağınız üzere hala kafasının biraz gidik olduğunu görebiliriz. Aliço da burada olaylara anlam veremediği için böyle bir bakış sergiliyor olabilir. Evet, devamındaki fotoğrafta ise Aliço ile Seher'in birlikte oldukları fotoğraf, bu muhtemelen geçtiğimiz bölümde Seher'i kovmasından sonraki olayla alakalı bir konuşma aralarında geçiyor ve Aliço'dan biraz korkmuş durumda sanki burada. Burası Aliço'nun mekanı ve muhtemelen Yamaç Aliço'yu kurtarmak için tekrar geri geliyor. Aliço'nun yanına bir köpek gelmiş ve muhtemelen bu önceki fotoğrafın devamı niteliğinde bir fotoğraf ve bu fotoğrafta da gördüğümüz üzere Aliço birazcık korkmuş durumda. Hala kurtulamamış burada o yaşanan bomba olayından. Bu fotoğraf geçtiğimiz bölümdeki şey fotoğrafıyla aynı mı? Aynı kıyafetler mi var? Muhtemelen buradaki konuşma Efsun'u evden attıktan sonra gerçekleşen bir sahne ve evde oturmuş tek başına duruyor. Kendi yatak odası burası bu arada. Evet, burada iki fotoğrafımız var. Bunları arka arkaya konuşacağım. Bu iki fotoğraf muhtemelen Efsun'u neden evden attığıyla alakalı bir konuşma geçiyor burada. Ayşe ve Vartolu'nun karısı, ismini unuttum şu anda ama. Neydi kadın ismi? Neyse, o ikisiyle bununla alakalı bir muhabbet geçiyor. Muhtemelen burada Sultan Anne bu olayı anlatıyor. Diyecekken burada bir fotoğrafımız daha var. Bu fotoğrafta Murtaza'yı görüyoruz. Murtaza'nın arka planı birazcık sanki şeye benziyor gibi. Çukurdaki eve benziyor gibi ama orası da olmayabilir. Murtaza suratındaki yaraların geçtiğini görüyoruz Murtaza'nın. Bu önümüzdeki bölümdeki birkaç gün sonrasındaki bir hikaye olayından bahsediliyor olabilir. Ayşe ile arasında da bir münasebet var gibi duruyor. Bekleyip göreceğiz bu hikaye arkında nereye gideceğini. Muhtemelen çocukluktan tanışıyorlar diye düşünüyorum. Ben bunu zaten fragmanda görmüştük bu sekansı Efsun'la alakalı. Bu o fotoğrafın devamı niteliğindeki ve muhtemelen Karaca'nın üzerindeki kıyafetlere de bakarsanız Efsun'un evden atılması hastanesinin gecesindeki bir sahneyle alakalı olduğunu anlayabilirsiniz. Ayrıca geçtiğimiz videoda da konuşmadık ama Efsun'un bu kadar hamileyken ve böyle bir olay gerçekleşmişken evden böyle bir şekilde atılmış olması benim birazcık kanıma dokundu açık konuşmak gerekirse. Rahatsız oldum. Herhangi bir şekilde hamile bir kadına böyle bir tepki gösterilmesi biraz rahatsız edici. Anlıyorum, empati kurabiliyorum ama bu kadar da sert olmaması gerektiğini düşünüyorum. Evet, burası Yamaç'ın şeyi sahnesi. Yamaç'ın şaşırdığı bir sahne. Ben burada Çağatay'la konuştuğunu düşünüyorum. Arka planda baktığınız üzere Bir şeyler toplanıyor. Patlamadan hemen sonrası diye düşünüyorum ben bu sahne. Evet, burada Efsun'un hala yemek yerinde olduğunu görüyoruz. Muhtemelen hastaneden sonra veya hastaneden önce hala buradalardı ve sonra hastaneye gelecekler diye düşünüyorum ben Efsun'un. Evet, bu sahne ise muhtemelen akşam vakti, suratına yansıyan ışıktan da anladığınız üzere akşam vakti ve hastaneden sonraki sahneler bunlar. Bir gece, bir gün sonrası muhtemelen, yani o gecenin akşamı muhtemelen bunlar. Efsun'u da görüyoruz burada tekrardan. Efsun ve Karaca arasındaki bir diyaloğu da görüyoruz. Burada muhtemelen yine Efsun'un iğneleyici davranışları olacak ve bu muhabbetin akşamına da Efsun evden kovulacak diye düşünüyorum ben. Evet, fragmanın en ilginç sahnesi burası. Çağatay'ın ateş ettiği bir sekans var. Neye ateş ediyor, kime ateş ediyor? Karanlıkta bir yerde böyle bir şey ve Çağatay burada biraz şaşırıyor da. Burası atış alanında olabilir, silah ateşliyor da olabilir veya burada herhangi bir şekilde Seren'in sekansıyla alakalı bir şey de görüyor olabiliriz. Bilemiyorum, burayla alakalı bir şey yürütemiyorum ama bu sahnelerde Akın'ı görüyoruz bu fotoğraflarda. Devamındaki fotoğraflarda da Akın'ı görüyoruz. Akın'ın kurtulduğunu ve hayatta olduğunu rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu güzel bir gelişme. Evet, burada yamaçın arkasında birisi var gibi ve az önceki Çağatay'ın sekansıyla bağdaş bir sekans olabilir. Belki Çağatay yamaçı da ateş ediyor olabilir. Çağatay'la bir yüzleşme veya Kulkan'la bir yüzleşme gerçekleşiyor olabilir bu sahnede. Onun dışında az önceki o borulu sahnenin devamında yine Cumali'yi görüyoruz. Devamında yine Cumali Metin'i görüyoruz. Burada birini almışlar muhtemelen ve ben burada alınacak kişinin Kulkan olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen burada da Çağatay'ın tek başına kaldığını düşünüyorum ben. Evet, son fotoğraflarımız ise Vartolu ile alakalı. Vartolu'nun önümüzdeki bölümde bu Afganistan hikayesinin devamını izleyeceğiz ve ben bu hikayeyi gerçekten çok merakla bekliyorum. Ne zaman geri dönecek bununla alakalı bir bilgimiz yok ama burada bir operasyona katılmış yine Vartolu ve olaylar Vartolu için hoş noktalara gidiyor gibi duruyor. Önümüzdeki bölüm güzel bir bölüm olacak. Muhtemelen bomba konusunda hızlıca geçecekler bölümün ilk yarım saatinde ve sonrasında Efsun hikayesi, Vartolu hikayesi ve bölüm içerisinde Kulkan'ın vedasıyla birlikte bölüm bitecek gibi duruyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Fotoğraflarla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.